Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar bugünkü video kaydımda sizlere klozet iç takımlarımızın e, klozetin içine sürekli su akıtmasının sebebi ile ilgili ve bunun nasıl tamir edildiği ile ilgili bu videoyu paylaşıyorum. Çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar klozetimizin sifon doldurdu ve biz kullandığımız zaman şuna bastık. Su boşaldı ve klozetin içine sürekli su sızdırıyor ise e, inceden bir su sızar. Bunun sebebi arkadaşlar genelde şu görmüş olduğunuz contadan. Şu görmüş olduğunuz contadan arkadaşlar. Bu conta zamanla deforme oluyor arkadaşlar. Zamanla deforme oluyor. Ee, ve e, altta basmış olduğu yeri kapatmıyor. Arkadaşlar şu göstermiş olduğum conta normalde bastığı yer şurası. Şu kısım. Klozetin içinde devamlı duran kısım şu kısım arkadaşlar. Şu contanın buraya düz bir şekilde basması gerekir. Şu şekilde basması gerekir. Zamanla bu conta deforme olduğundan bazen şu şekilde kopma da meydana gelebiliyor. Bana bu şekilde onlarca arkadaş mesaj attı. Abi bu contayı bulamıyorum, ne yapmalıyım? Bu contayı nasıl alırız? Bu şekilde bana çok soru sorun oldu. Arkadaşlar hem o arkadaşlara yardımcı olabilmek için hem de bu şekilde başına gelen birisi olursa tamiri nasıl yapılır onu da göstermek için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar öncelikle şu klozetin iç takımını söküyoruz. Şu takılı olan parçayı buradan yarım tur çevirerek söküyoruz. Daha sonra bir pense yardımıyla arkadaşlar şurayı tutuyoruz bak. Şurası zaten yarım. Şuradan tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Aslında arkadaşlar bu çıkar. Bunu çıkardıktan sonra buradaki contaya ulaşıyoruz. Arkadaşlar. Zaten bu conta deforme olduysa klozetin içine sürekli su akar. Mesela bu tamamen kopmuş. Şurada başkası var. Mesela şunlar defa, tamamen deforme olmuş contalar. Arkadaşlar. Eğer bu contayı bulamamış isek, bulmada imkanımız yok ise arkadaşlar ben nasıl bir çare buldum?
Bir tane şamgel değil de şamgelden biraz daha kalın şu şekilde lastik bir parça buldum. Şu şekilde. Yani arabanın içindeki paspas kalınlığında ama düz bir parça buldum. E, hurdalıklardan bu şekilde bir e, şamgel parçası aldım. Şamgelden ama biraz kalın. Daha sonra şunu
Love me like you do.
daha sonra şunu şu şekilde koydum. Eskisini bu bulduğum şamgelin üzerine koydum. Kalemle etrafından çizdim arkadaşlar şu şekilde. Daha sonra çizdikten sonra makas yardımıyla arkadaşlar şu şekilde bu çizmiş olduğum yerden kestim. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şamgel düz olsun. Şu şekilde düz olursa çok daha iyi olur. Şu şekilde arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar ne yaptım? Siz de benim gibi çaresiz kalırsanız yapacak şu. Daha sonra arkadaşlar şunu şamgeli şöyle koydum arkadaşlar. Şimdi kestiğim şamgel buydu. Şu. Daha sonra bunun ortasından şu aynı şu derinlik genişliğinde bir tane parça buldum. Ben bunu uzatmadan yaptım. Uzatmanı şuraya koydum. Arkadaşlar şu şekilde tam bu ortasına gelecek şekilde koydum arkadaşlar. Şunu da çizebilirsiniz. Daha basit. Şöyle de çizebilirsiniz arkadaşlar. Yani delinecek kesim ortaya çıktı. Daha sonra arkadaşlar şuraya bu uzatmayı koydum. İlla sizin uzatma koymanıza gerek yok. Herhangi bir şeyle o genişlikte bir delik açın. Arkadaşlar şöyle oldu. Yani buraya deliği açtım. Gördüğünüz gibi. Deliği açtım.
Şu şamgeli parçasını buradan sökmüştük az önce. Şunu sökmüştük oradan. Söktüğümüz yere bu conta yaptık ya. Arkadaşlar bunu şu şekilde koyuyoruz. Amaç burada conta yapmaktan başka hiçbir şey değil. Conta yaptık. Daha sonra arkadaşlar buradan sökmüş olduğumuz şu parça vardı. Az önce penseyle sökmüştük. Bunu da buraya takıyoruz. Arkadaşlar şu parçayı yerine taktım. Şu görmüş olduğunuz conta bence şundan daha iyi oldu. Gayet düzgün. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi şu normalde klozetimizin içindeydi. Deponun içindeydi. Bunu buradan sökmüştük. Şimdi contasını değiştirdik. Yerine takıyoruz. Şöyle yarım tur çevirdiğimizde zaten bu kapanıyor. Contayı taktığımız yer arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? on numara olmadı mı? Yani kendimiz bir conta yapmış olduk. Mükemmel bir şey oldu arkadaşlar. Hiçbir şeyi ben kendi bir prensibim vardır. Hiçbir malzemeyi atmam arkadaşlar. Mutlaka bir malzeme diğer malzemenin işini görür. Tamir etmeye çalışırım öncelikle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu şekilde bir sorunla karşılaştığınızda sadece yapmanız gereken şey şu kalınlıkta arkadaşlar bir e, şamgelden biraz kalın bir parça bulabilmek. Bunu bulduğunuzda zaten aynı kalınlıkta üzerine korsunuz şu şekilde arkadaşlar. Çizin etrafını. Daha sonra ortasını çizin. Makasla kestiğinizde al sana bir conta. on numara bir şey oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sıkıntınız olduğunuzda da yazarsanız mutlaka cevap vermeye çalışırım. Ee, iyi günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.